Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kıymetli mensupları, kurulduğu günden beri kaderi ülkenin ve milletin kaderiyle özdeşleşen akparti çatısı altında birlikte yol yürüdüğüm kıymetli yol arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, hanımefendiler ve efendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Kurucu genel başkanı olmaktan iftihar ettiğim akparti ile olan hukuki bağımı yirmi yedi Ağustos iki bin on dört tarihindeki olağanüstü kongrede kopartmak zorunda kalmıştım. O gün tam on üç yıl sonra partimden ayrılıyor olmanın hüznünü ve milletimin tamamıyla kucaklaşacak olmanın sevincini birlikte yaşamıştım. Partimle bağım kopmuş olsa da partiyi birlikte kurduğum, bugüne kadar birlikte yol yürüdüğüm dava arkadaşlarımla gönül bağım, mücadele arkadaşlığım asla bitmemiştir, bitmeyecektir. Hatırlayınız, yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde milletimizle birlikte Pınarhisar cezaevine doğru yola çıkarken ne diyorduk? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Evet, beraber yürüdüğümüz, beraber ıslandığımız bu yolda hep birlikte çok şeyler yaşadık. Cezaevinden çıktıktan sonra hiç vakit kaybetmeden milletimize koştuk. Ardından üç Kasım iki bin iki seçimlerinde milletimiz bize ülkeyi yönetme sorumluluğunu verdi. Başbakanlık görevini üstlenerek milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için gece gündüz çalıştık. Biz milletimize hizmet ettikçe milletimiz de bize sahip çıktı. Her seçimde oyumuzu artırdık. Her seçim döneminin ardından hizmetlerimizi katladık. Cumhurbaşkanlığı seçimleri de oldukça sancılı geçti. iki bin yedi yılında bize Cumhurbaşkanı seçtirmemek için üç yüz altmış yedi garabeti dahi oynamadık oyun bırakmadılar. Düğümü milletimiz çözdü. Gezi olaylarıyla toplumsal kaos denemesi yaptılar. Tutmadı. Emniyet ve yargı içinde yuvalanmış bir ihanet çetesi vasıtasıyla on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimini başlattılar.
Ve oradan da netice alamadılar. Cumhurbaşkanı'nın ilk defa doğrudan milletin oyuyla belirleneceği iki bin on dört seçiminde ülke siyasi tarihimizde örneği olmayan bir şekilde on üç parti bir adayı destekledi. Milletimizin yüzde elli ikisinin desteğini alarak ilk turda bu mücadeleden de hamdolsun galip çıktık. Bu defa Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki bazı ilçelerimizde bölücü terör örgütü eliyle silahlı bir başkaldırı teşebbüsünde bulundular. Açtıkları çukurlara kendileri gömüldüler. P K K ve DAEŞ'i kullanarak Ankara'da, İstanbul'da, diğer şehirlerimizde canlı bomba saldırıları yaptılar. Yine istedikleri neticeyi alamadılar. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi ise ülke tarihimizin de kendi geçmişimizin de en alçak, en kanlı, en sinsi tehdidiyle karşı karşıya kaldık. O gece Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bünyesine sızmış Fethullahçı terör örgütü mensubu bir grup asker müsveddesi, ne yazık ki bu tür terörist kendi milletine ve kendi devletine karşı darbe girişimi başlattı. Bu hainler milletin imkanlarıyla alınan devletin namuslarına emanet ettiği tankları, helikopterleri, uçakları, her türlü silahı yine millete karşı kullandılar. Milletimizle birlikte omuz omuza vererek bu ihanet girişimini de akamete uğrattık. on beş Temmuz'da pek çok dava arkadaşımızı şehit verdik. Çok sayıda gazimiz var. O gece meydanlarda AK Partilisiyle, diğer partilerin mensuplarıyla tek yürek, tek ses olarak istiklaline ve istikbaline sahip çıkma mücadelesi verildi. yedi Ağustos İstanbul Yenikapı'da bir araya gelen siyasi parti genel başkanları ve her kesimden vatandaşımız ülkemizin önünde yeni bir kapının açılışının müjdecisi olmuştur. Türkiye'nin birliği, beraberliği, kardeşliği konusunda açtığı bu yeni kapıya sonuna kadar sahip çıkacağına inanıyorum.